Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, büyük yılbaşı kampanyamızı sizler için hazırladık ve onun için bütün güzel annelerimiz ve bebeklerimiz burada. Hanımlar, mutlu muyuz? Çok mutluyuz. Evet. Bist du glücklich, Tina? Sehr. Evet. Biz ne diyoruz biliyor musunuz? Her kadın bir stardır. Anneler, güzel annelerimiz, çalışan anneler, evde olan kızlarımız, herkes efendim, herkes bizler için bir stardır. Ve her filmin, her tiyatronun, her dizi oyuncusunun bir başrol oyuncusu vardır. Ama bizim başrol oyuncumuz kim biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Biliyor musun Ali?
Hayır.
Bilmiyorsunuz. Hepimiz. Çünkü her kadın bir stardır. Bunu unutmayalım. Büyük yılbaşı kampanyası sade ve sadece 17 euro saç boyaları ayın 29'unda. 2017'ye sizleri mükemmel bir şekilde hazırlamak istiyoruz. Hepiniz bir starsınız. Bizden bu kadar. Evet, böyle el sallayalım mı bebeklerimizle? Bay bay. Herkesi bekliyoruz. Her kadın bir stardır.
Alnıma yazdı kader, silemedim, ağladım, ağladım.